Merhaba, Nihat Dönmez Site Yönetimleri Akademisi'ne hoş geldiniz. E, videolarımıza devam ediyoruz. Yine bu bizim temel kitap, sektörün tek kitabıdır. Tek temel kitabıdır. Bunu e, aleni olarak söylüyorum. Diğerleri hukuk kitabıdır, mevzuat kitabıdır. Bu aleni bir kitaptır. Temel kitap üzerinden e, site yönetimi nasıl kurulur? Site yönetimi ilk kuruluşunu anlatacağız. Hepimiz, özellikle profesyoneller, site müdürü arkadaşlar, site yönetim şirketleri, site hizmet şirketleri, yönet, yöneticiler vesaire hep kurulu bir siteye gidiyor. Yani şimdi e, bir düzen var ve onun takibi. Oysa ki bir gün size şöyle bir görev verilse veya böyle bir şey yapmak zorunda kalsanız site yönetimi kuralım. Dernek kurmak gibi değil. Dernek kuracağınız zaman onun masası var. Oraya dilekçe veriyorsunuz. Kooperatif kuracaksanız kanunu var. Bize site yönetimlerinin kuruluşu da kat mülkiyet kanununda belirtilmiştir. Site yönetimleri resmi olarak kat ittifakıyla kurulur. Fiil olarak da oturumla. Bir arsa olduğunu düşünün. Bu arsada sahipleri ne yapıyor? Biz burada bir bina yapmak istiyoruz diyor. Böyle bir talepler oluyor, iradeler oluyor. Bununla ilgili tapu dairesine gidiyorlar. Diyorlar ki biz burada bir bina yapacağız. Tapu dairesi ne diyor? Peki yapacaksınız ama diyor, önce bir gidin belediyeden <clears throat> bunu bir onaylatın. Yani imarınız ne kadar, işte tas, kask vesairesi, emsal ne kadar. Ne yapıyorsunuz? Bir proje çiziyorsunuz. Ee, bu proje ve yönetim planıyla. Diyor ki tamam burayı yapacaksın ama nasıl yöneteceksin? İşte o ne oluyor? O yönetim planı kat mülkiyet kanunu madde on ikide çok açık yazar. Eskiden e, kat ittif-, e, mülkiyeti kurulurken yönetim planı isteniyordu. Şimdi kat ittifak kurulurken. Yani daha hafriyat yapılmadan. O fiiliyat o. Resmi olarak kat ittifakıyla, kat ittifakı iradesiyle kurulur. Tapuya verirsiniz. Tapunun alacağı belgeler arasındadır. Nedir? Yönetim planı var. İşte burada e, ne, ne başlıyor? Bir hata başlıyor. Bu bir angarya, bir laf olsun, bir formalite evrak olarak gözüküyor. O bina nasıl e, eskiden mimarlara ihtiyaç sesi verirdik, şimdi senaryo veriyoruz. Yani doğrusu da bu. Yani burada insanlar nasıl yaşayacak? İşte peyzajı, işte yeşil alan dediğimiz otoparkı, işte spor salonu vesaire, ona göre eskiden ihtiyaç sesi verilirdi. Ama artık insanlar ihtiyaç olarak görmüyor ikameti. Aynı zamanda ikametle ilgili beklentileri de var. Rengine kadar, mimarisine kadar, konumuna kadar yani beklentiler var. Nasıl e, bir proje, mimari proje çizileceği zaman mühendis arkadaşlar oturuyorlar, mimar arkadaşlar oturuyorlar. İşte mimar kabataslağını çiziyor, ondan sonra statiği vesaire vesaire. Aynı şekilde site yönetiminde de. Yok o site yönetimi planını Ezberden yap, yaptığınız zaman o site bir daha huzur bulamaz. Çünkü siz senaryoya göre yapmıyorsunuz. Onun için biz ne diyoruz? Oturma endeksli yönetim planları yapmak. Müteahhit, müteahhit de haklı. E, tapu dairesi ne istiyor? Böyle onaylı proje istemiyor. Şey istiyor şeyde, mimaride. Bizde onaylı, onaylı bir şey istemiyor. Ne diyor arkadaş? Kimler ortak buraya? Şunlar mal sahipleri. Oy birliğiyle bir yönetim planı yapın. Yani yönetim planı maliklerin oy birliğiyle aldığı ilk karardır. Biz böyle bir yere al, bunu böyle yapmayı düşünüyoruz. Şu, şu parselde şöyle yöneteceğiz. Aidatlar böyle olacak, şu şöyle olacak, bu böyle olacak. Hepsini yazar. Ne yapıyor? Bu bir avukat arkadaşa verilebilir. Ee, veya herhangi bir internette indirilebilir. Oysa ki internet deniz suyu içilmez. Ama ne yapıyorlar? Alıyorlar. Hemen beş altı kişi kim ortaksa imza atıyor. Artık bu beş dört çoğunluk olmadan bir daha değiştirilemiyor. Bazı maddeleri oy birliği olmadan değiştirilemiyor. Site yönetimleri bu şekilde yönetim planıyla başlıyor. Benim tavsiyem hafriyatın, hafriyatın yapıldığı gün yönetimin kurulması fiil olarak. Niye? Eğer o yönetim kurulmazsa ortak alan elektrikleri, ortak alan, işte güven, ortak alan enerji güvence bedelleri vesaire ne oluyor? Hep müteahhit üzerine oluyor. Daha sonra hadi bunu üzerinden al, hadi bunu yap, şunu yap. Ondan sonra çoğu site halen şantiye elektriği kullanmak zorunda kalıyor. Bilmiyor, ondan yani şantiye suyu kullanmak zorunda kalıyor. Oysa ki müteahhitlerimiz, gene söylüyorum, buna zorunlu değiller ama artık insan etik işler olması lazım. E, mutlaka yönetim planlarını bir danışmana hazırlatmaları lazım. Yani danışmanla mimarla beraber oturacak. Hatta orada oturma yönelik senaryolu, oturma yönelik senaryolu bir proje çıkmasını istiyorsak, mesela projenin üç ayağı olması lazım. İmalat ayağı, satış pazarlama ayağı, site yönetim ayağı. Siz imalatla satış pazarlama ayağını başlatıyorsunuz. Bazıları hatta yaptıktan sonra pazarlamaya katıyor. Yok. Ben burayı nasıl satarım? Bundan sonra yapacaklarımla nasıl refere müşterim olur diye düşünen bir müteahhit ne yapacak? Site yönetimini buna dahil edecek. İlk başta danışmanlık olarak alır. Daha sonra e, oturum başlayınca da ne yapar bunu? Fiiliyata döker. Ama mutlaka site yönetim danışmanıyla beraber ne yapması lazım? Benim çok özellikle tavsiyem, benim ricam, bu işlemi başlatması lazım. Site yönetim planları doğru yapılırsa orada bir tane geçici madde, geçici yönetimle ilgili geçici madde vardır. Der ki kanun buna izin veriyor. Kat mülkiyet kanunu madde yetmiş üç.
Yani ilk Malikler Kurulu'na kadar. Ne demek? Çünkü buranın beş tane ortağı vardı. Yaptılar bin beş yüz tane daire. E bu arada ne olacak? İşler güçler şu olacak, bu olacak, işte tapusunu aldı, almadı vesaire, yok kredili aldı e, vesaire derken insanlar buraya oturacak. Oturuma gelecek. Bir süre geçecek. Bu sürede Temsilciler Kurulu, Kat Malikleri Kurulu'nun yetkilerini kullanmak üzere bir geçici yönetim öngörülebilir ki öngörülmeli. İşte o geçici yönetim bütün yetkileri kullanıyor. Ne yapacak? Defteri açacak. Ne, ne defteri? Noterden tasdiklenen defteri açacak. O defteri açtık, açmak için ne yapacak? Gidecek bir vergi numarası alacak. O zaman ne yapacak? Bir tane tutanak tutacak. Ne bu? Karar tutanağı. İşte şu falanca kişinin yönetici olmasına, falanca kişinin denetçi olmasına ki geçici yönetimde denetçiye gerek yok. Ama ol, olursa da olur. Olmasına şu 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 oy birliğiyle karar verilmiştir. O kişi e, bunu alacak yönetici olan arkadaş gidecek. Nereye? Vergi dairesine. Oradan bir vergi numarası alacak. O vergi numarası ve defterle e, ve o tutanakla gidecek. Defterde bazen e, haklı olarak noter e, yazılı defter açmıyor. Gidecek. Orada ne yapacak? Bir defter oluşturacak. Noterden alacak defteri. E, diyecek şu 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 potansiyel vergi numaralı şöyle şöyle şu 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 vesaire sitenin defteri. Tamam, bu defter oldu. İlk sayfasında o tutanağı yapıştıracağız. Ondan sonra site yönetimleri rutin ve rutin olmayan şekilde daha inşaat devam ederken aldığı kararları ne yapacak? Bu buna yapıştıracak. Veya direkt yazacak. Bu kararlar ne oluyor? Bütün malikleri, ondan sonra maliklerden sonra malik olan, olacakları, devralacakları, satın alacakları veya satın almış da mirasçılarını ve ortaklarını vesairesini bağlayan çok ciddi bir belge olmuş oluyor. Eğer sitenin yönetim planını ciddiye almazsanız, gene söylüyorum, yani müteahhitlere de bir şey denmiyor çünkü kimse e, şeye bakmıyor. Yönetim planına bakmıyor. Var mı? Var. Olmayınca zaten tapu çıkmıyor. E, hatta betona da bakmıyor ama devlete güveniyoruz. De, devletimiz ne yapıyor? Bu işin işte ne koymuş? Denetim. Ne yapmış? Demiş ki işte e, beton kalınlığı bu olacak. Şu olacak, bu olacak. Biz neye bakıyoruz? Fayans var mı? Havuz var mı? Otoparkın şeyi var mı? Hiç aidatı soran bile yok. Aidatı sorsanız da o gün ne derler? Sübvanse ediyorlardır. Derler ki şu kadar vesaire. Hiç kimse yönetim planına bakmaz. Zaten yönetim planına bakarak da şey e, vazgeçmez. Yani yönetim planı ne? Bizim aldığımız araçların kullanma kılavuzu. Oysa ki çoğumuz dört tekerlek bir direksiyoncuyuz. Bazılarımız şatafatlı arabacıyız. Aynı şekilde. Ee, benim söyleyeceğim şu.
E, site yönetimleri kuruluşu geçici yönetime yetki verilmiştir. Hemen bir tutanak tutar. Toplantı tutanağıdır bu. Kat mülkiyet kanunu madde otuz ikideki. Bundan gider e, vergi numarası alır. Oradan notere gider, defter açılır. Artık bu defter bağlayıcıdır. Buna, buna ne diyoruz biz? E, kat malikleri kurulu defteri. Yönetim kurulu defteri yoktur. Denetim kurulu defteri yoktur. Kat malikleri kurulu defteri vardır. Başka da bir evrağımız, bizim açılış evrağımız yoktur. Teşekkür ederim.